Bugün yeni oluşum için bir basın toplantısı yaptınız. Sol Parti'den istifa ettikten sonra yeni oluşumlar peşindeydiniz. Ve bugün yeni bir parti değil ama ittifak oluşum yapıldı. Bunun hakkında bilgi alabilir miyiz?
Ya, ittifakımızın adı Barış ve Sosyal Adalet İçin Birlik İttifakı'dır. Bu ittifakımızda birçok küçük grup, dernek ve özellikle korona dönemi eleştiren arkadaşlar vardır. Ayrıldığımdan bu yana yıllardır barış alanında çalışmalar yapıyorum. Gençlik alanında çalışmalar yapıyorum. Yaşadığım semtte çalışmalar yapıyorum. İsteğimiz Hamburg zengin bir şehirdir ama aynı zamanda yoksulluğun pervasızca olan bir şehirdir. Hamburg limanıyla, terzanesiyle, havaalanına ve Hamburg'da yüzü aşkın silah üreten veya silah üretimine katkıda bulunan şirket vardır. Bir savaş anında Hamburg savaş yani ilk bombalanan şehirlerde olacaktır. Biz şu düşüncedeyiz. Savaşların çözümü diplomatik görüşmedir. Savaşların çözümü silah yollamak değildir. Bugün Filistin-İsrail savaşında görüyoruz. Almanya İsrail'e sadece 350 milyon aşkın euro değerinden silah yollamıştır. İsrail pervasızca Filistin halkına karşı bir savaş yürütmektedir. Orada bugüne kadar 50 bin aşkın kadın, çocuk, genç öldürüldü. Gaza, Hamburg şehrinden daha küçük bir şehirdir. Yerle bir edilmiş durumda. Bugün bir halk katledilen bir katliama biz ortak olmak istemiyoruz. Biz diyoruz Almanya savaşlarda alması gereken rol barıştan yana olmaktır. Görüşmeleri talep etmektir. <coughs> Savaşları finanse etmek değildir. Bundan dolayı İsrail'e yollanan silahların durdurulmasını, İsrail'e herhangi bir destek verilmemesini, Ukrayna'daki savaşta aynısını düşünüyoruz. Ukrayna'ya giden silahlarda ölenler işçi ve emekçi çocuklarıdır. Zaten oligark çocukları kaçtılar. Burada ve Avrupa'nın diğer şehirlerinde yaşıyoruz. Şunu diyoruz, silahlarda ilk ölen çocuklar ve kadınlar ve işçi ve emekçilerdir. Ve ikinci öldürülen de gerçeklerdir. Yalanlarla bu savaşlar sürdürülmektedir. Bundan dolayı da silahlanmaya para verileceğine, çocuklarımızın eğitimine, kreşe, konuta para yatırılmasında tarafız. Bundan dolayı böyle bir birlik kurduk ve bu birliğin Hamburg'da gelecek seçimlerde seçimlere katılacağız birlikte.
Evet, tabii ki oluşumun adı barış var içerisinde, sosyal adalet var, paylaşım var, savaşlara karşı bir politika var. Bu seçimlere kaç milletvekili, şu anda milletvekilisiniz, bağımsız milletvekilisiniz. Bu seçimlere kaç kişiyle katılacaksınız? Seçimdeki şansınız ne olacak?
Ya, şimdi seçimlerdeki şansımız şöyle yüksek.
Zaten tüm basında da tartışılıyor. Biz özellikle ben milletvekili döneminde şimdi de milletvekili şunu gösterdik. Olimpiyatlarda dediler ki imkansızdır becermek. Biz imkansız imkanlı yaptık. Olimpiyat referandumunu kazandık. Kreş alanında olsun, barış savaş alanında olsun ciddi bir çalışma yaptık. Yani burada şansımız yüksek gözüküyor. Basında da tartışılan budur. Burada da isteğimiz bizim halkın adına konuşmak değil, halkın üzerine konuşmak değil, halkla birlikte bunu yapmak. Herkesin çalışmalarına katılmasını ricada bulunuyorum. Daha listemizi oluşturmadık. Bu ayın ortasında oluşturacağız listemizi. Bu listede de birçok semtte de hem de seçimlere direkt aday olacağız.
Teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.